Şu Çılgın Türkler. Turgut Özakman'ın Kurtuluş Savaşı ile ilgili olarak yüzlerce kaynaktan derlenmiş bilgileri belgelere dayandırarak bir roman üslubu içerisinde anlattığı iki bin beş yılında yayınlanan kitabıdır. Şu Çılgın Türkler dört ana bölümden oluşmaktadır. Başlangıç adı verilen ilk bölüm yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört, bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasındaki dönemi kapsamakta ve özetlemektedir. İkinci bölüm, Birinci Kitap adı altında ve Yunan Büyük Taarruzu adını taşımaktadır. Bu bölümde yer alan alt başlıklar ise Kütahya-Eskişehir Savaşı'na hazırlık, Kütahya-Eskişehir Savaşı, Sakarya Savaşı'na hazırlık, Ankara'ya yürüyüş ve Sakarya Savaşı'dır. Üçüncü bölüm, İkinci Kitap başlığıyla Türk Büyük Taarruzu adını taşımaktadır. Bu bölümde de Büyük Taarruz'a hazırlık, Afyon Güneyine yürüyüş ve Büyük Taarruz alt başlıkları bulunmaktadır. Roman, sonuç bölümüyle sona ermektedir. on yedinci yüzyılın ortalarından itibaren gerilemeye başlayan ve Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik ayrılan Osmanlı İmparatorluğu, bu savaş sonunda otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamıştır. Ülkenin dört bir yanı galip devletler tarafından işgal edilmeye başlanmıştı. İtalyanlar Güneybatı Anadolu, Fransızlar ve Ermeniler Çukurova, İngilizler Musul ve Güneydoğu Anadolu bölgelerine yerleştiler. İstanbul ise başta İngilizler olmak üzere ortaklaşa işgal edilmiştir. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ise İzmir Yunanlılar tarafından işgal edilir. İzmir'in işgalinin ardından dört gün sonra Mustafa Kemal Paşa dokuzuncu Ordu Müfettişi göreviyle Samsun'a çıkar. Fakat o işgale karşı tepki gösterir ve milleti işgale karşı direnişe hazırlamak maksadıyla kongreler düzenler. Önce Amasya Tamimi yayınlanır. Ardından Erzurum ve Sivas kongreleri toplanır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide de Büyük Millet Meclisi açılır ve Ankara Hükümeti kurulur. Diğer taraftan hem Yunan ordusu hem de Türk ordusu savaş için hazırlıklar yapmaktadır. Dört yıl süren Birinci Dünya Savaşı neticesinde halk perişan durumdadır. Ordu dağılmış ve cephanelere el konulmuştur. İşte Türk ordusu bu yokluklar içinde hazırlıklarına devam etmektedir. İki ordu arasındaki ilk ciddi karşılaşma Kütahya-Eskişehir muharebelerinde yaşanır. Yunan ordusu hem asker sayısı hem de cephane olarak ordumuzdan kat kat üstün durumdadır. Kütahya-Eskişehir muharebelerinde Afyon, Eskişehir ve Kütahya kaybedilir. Yunanlıların en büyük destekçisi İngilizler, Türklerin savaşı kaybedeceğinden çok emindir. Türk ordusunun ve Mustafa Kemal'in karşısındaki tek sorun Yunanlılar değildir.
İçte de çok sayıda düşman vardır. Özellikle İstanbul hükümeti ve pek çok sözde aydın savaşın kaybedileceğinden çok emindirler ve İngilizlerin güvencesi altında yaşamayı kabul etmektedirler. Yıllarca savaştan yılan askerler de ordudan kaçmaktadır. Mustafa Kemal Paşa ve başta İsmet Paşa olmak üzere Türk ordusunun kurmayları Kütahya-Eskişehir muharebelerindeki yenilgilerin ardından orduyu toparlamak ve yeni bir savunma hattı oluşturmak için orduyu Sakarya Nehri'nin batısına çekerler. Bu karar Büyük Millet Meclisi'ndeki bazı milletvekilleri tarafından tepkiyle karşılanır. Meclis içindeki muhalifler bile savaşın kaybedileceğini düşünmektedir. Meclis içindeki muhaliflerin amacı farklı olsa da milletvekilleri Mustafa Kemal Paşa'nın ordunun başına geçmesini ister. Başkomutanlık teklifini kabul eden Mustafa Kemal Paşa, milleti topyekün savaşa ortak etmek ve ordunun en kısa zamanda tekrar savaşa hazır hale getirilebilmesi için Tekalif-i Milliye emirlerini yayınlar. Bu emirler ile halktan, elindeki çoraptan battaniyeye kadar sahip olduğu birçok şeyi orduya teslim etmesi istenir. Zaten yoksul ve perişan bir durumda olan Türk milleti yardımlarını ordudan esirgemez. İstanbul'daki cephanelerde kalan top mermileri Anadolu'ya kaçırılır. Yunanlılar da ordularını güçlendirmek için hazırlık içerisindedir. Sakarya Meydan Muharebesi yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir günü başlar. Savaş çok çetin geçmektedir. Her iki tarafta da sıkıntılar vardır. Türk ordusu sayıca düşmandan eksik olmanın sıkıntılarını yaşamaktadır. Yunan ordusu ise ikmal noktalarından uzaklaştığından lojistik destek sıkıntısı çekmektedir. Savaşın yaşandığı tepeler sık sık el değiştirmektedir. Türk ordusu Haymana, Çaldağı ve Polatlı hattına kadar geri çekilir. Bu arada meclisin gerektiğinde Kayseri'ye taşınması için hazırlıklara başlanır. Mustafa Kemal Paşa'nın amacı düşmanı lojistik kaynaklarından uzaklaştırarak yıpratmak ve taarruza geçmektir. Savaşın on dokuzuncu günü Türk ordusu tüm cephe boyunca taarruza kalkar. Artık savaşmaktan yorulmuş olan Yunan askerleri de savaşı kazanarak ülkelerine bir an önce dönmek amacıyla var güçleriyle direnmektedir. Fakat Türk taarruzları karşısında dayanmaları mümkün değildir. Kaybedilen tepeler birer birer geri alınır. Önce Duatepe, sonra Mangal Dağı. Savaşın yirminci gününde düşman kuvvetleri Sakarya Nehri'nin batısına atılır. Afyon'a kadar geri çekilen Yunan askerleri çekilirken halka da zulüm yaparlar. Düşmanın geri çekilmesinin ardından amaç düşmanı tamamıyla topraklarımızdan atmaktır. Türk ordusu taarruz için hazırlıklara başlar. Eksiklikler tamamlanmaya çalışır. Çok uzun zamandan sonra Türk ordusu ilk defa taarruz edecekti. Amaç en kısa sürede düşmana darbeyi vurmaktı. Asıl taarruz Afyon ile batısındaki Çiğiltepe arasından yapılacaktı.
yirmi altı Ağustos'a kadar Türk birlikleri Yunan mevzilerine iyice yaklaştılar ve taarruz düzenine geçtiler. Yunanlıların keşif yapmaları önemli ölçüde engellenmişti. Hazırlıklar büyük bir gizlilik ve sessizlik içinde yürütülüyordu. yirmi altı Ağustos sabahı saat sıfır beş otuzda ilk top mermisiyle taarruz başladı. Böyle bir top atışını o güne kadar ne Türkler ne de Yunanlılar görmemişti. Türk taarruzu dalga dalga yayılıyor ve Yunanlıların çok güvendikleri mevzileri birer birer ellerinden çıkıyordu. Yunanlılar geri çekilmeye devam ettiler. Önce Uşak ve Eskişehir'i boşalttılar. Türk ordusunun dalga dalga yayılan taarruzu hiç durmadan devam etti ve dokuz Eylül'de İzmir'e girildi. Artık işgal kuvvetleri Anadolu'dan tamamen atılmıştı. Kurtuluş Savaşı dünyadaki en meşru, en ahlaklı, en kutsal savaşlardan biridir. Yazar Turgut Özakman, Kurtuluş Savaşı'nın hangi şartlar altında kazanıldığını destansı bir havada anlatmaktadır. Biz burada kitabı ana hatlarıyla vermeye çalıştık. Fakat kitapta Türk halkının fedakarlıkları, İstanbul'dan Anadolu'ya cephane kaçırılması, her gün arıza yapan birkaç uçakla nasıl hava keşiflerinin yapıldığı, bunun yanı sıra vatan hainlerinin ihanetleri gibi pek çok konu ayrıntılı olarak anlatılmaktadır.